Selamun aleyküm değerli kardeşim. Allah'ın rahmeti, selameti ve hidayeti üzerine olsun. Hayatımızda öyle konuşmalar vardır ki, ruhumuzu bir zehir gibi sarar, imanımızı fark ettirmeden kemirir ve kalbimizdeki o zorlukla kazandığımız huzuru alıp götürür. İşte bu videoda en yakınınız, canınız, ciğeriniz, akrabanız bile olsa, bu üç zehirli konuşma türünü alışkanlık haline getiren insanlarla aranıza nasıl kesin ve sağlıklı bir sınır koymanız gerektiğini, hatta gerekirse tüm manevi bağınızı nasıl koparmanız gerektiğini, ayetler ve hadisler ışığında tüm detaylarıyla ele alacağız. Evet, doğru duydun. Konu ağır ama bir o kadar da hayati. Şu an aklında şu sorunun yankılandığını duyar gibiyim. Ama İslam bize sıla-i rahimi, yani akrabalık bağlarını korumayı emretmiyor mu? Nasıl olur da bağını kopar gibi ağır bir ifade kullanabiliriz? İşte bu son derece yerinde ve çok önemli bir soru. Bu yüzden bu sadece on dakikalık yüzeysel bir video değil. Önümüzdeki yaklaşık iki saatlik derinlemesine yolculuğun sonunda sadece bu üç zehirli konuşma türünü teşhis etmeyi öğrenmeyeceksiniz. Aynı zamanda İslam'ın sıla-i rahim emriyle kendi manevi ve ruhsal sağlığınızı koruma sorumluluğunuz arasındaki o hassas dengeyi nasıl kuracağınızı, sevdiğiniz insanları kırmadan, incitmeden ama kendi iman kalenizi de koruyarak nasıl sınırlar çizebileceğinizi ve en önemlisi, bu zorlu durumlarda Allah'ın rızasına en uygun tavrı nasıl sergileyeceğinizi net bir şekilde anlamış olacaksınız. Bu video bir reçete değil, bir pusula olacak. Hazırsan kalbini ve zihnini bu önemli yolculuğa açarak başlayalım. Değerli kardeşim, en temelden başlayalım. Başlığımızdaki o keskin ifadeyi, bağını kopar ifadesini doğru anlamak, bu sohbetin kilit taşıdır. Bağını koparmak dediğimizde aklımıza asla fiziksel bir kavga, bir düşmanlık ilanı, kin gütmek ya da o insana selamı sabahı kesip yüzüne kapıları çarpmak gelmemeli. İslam, bu tür bir kabalığı ve kini asla onaylamaz. Bizim burada kastettiğimiz şey, çok daha derin, çok daha hikmetli bir duruştur. Buna manevi hicret diyebiliriz. Buna, kalbini ve ruhunu korumak için çekilen bir korunma kalkanı diyebiliriz. Veya modern tabirle, sağlıklı sınırlar çizme sanatı da diyebiliriz. Düşün ki, bir evde zehirli bir gaz sızıntısı var. O evde durmaya devam eder misin? Hayır. Önce camları açarsın, önlem alırsın. Sızıntı devam ediyorsa, kendini ve sevdiklerini korumak için o evden dışarı çıkarsın. Bu, eve düşman olduğun anlamına gelmez. Bu, kendini koruduğun anlamına gelir. İşte manevi dünyamız da böyledir. Bazı konuşmalar, ruhumuza sızan zehirli bir gaz gibidir. Onlara karşı sınır çizmek, bir nefret eylemi değil, bir kendini muhafaza etme eylemidir.
Şimdi gelelim o haklı soruya, sıla-i rahim ne olacak? Yüce Rabbimiz Nisa suresinin ilk ayetinde, kendisi adına birbirinizden dilekte bulunduğunuz Allah'tan ve akrabalık bağlarını koparmaktan sakının buyuruyor. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam, sıla-i rahimi kesen cennete giremez buyuruyor. Bu emirler başımızın tacıdır. Şüphesiz ve kesindir. Peki, sıla-i rahim nedir? Sadece bayramda el öpmek, düğünde cenazede bulunmak mıdır? Elbette bunlar önemlidir. Ama sıla-i rahimin ruhu, sevgi, saygı, merhamet, maddi ve manevi yardımlaşma ve en önemlisi, birbirini hayra teşvik etmektir. Birbirinin imanını, ahlakını ve huzurunu korumaktır. Peki ya bir akrabalık ilişkisi, bu ruhun tam tersine hizmet etmeye başlamışsa, yani o ilişki sizi sürekli günaha teşvik ediyor, Allah'a olan saygınızı zedeliyor, kalbinizi karartıyorsa, bu durumda yapılan şeyin adı hala sıla-i rahim midir? İşte burası ince bir anlayış gerektiren noktadır. İslam alimleri, dinimizin korunmasını emrettiği beş temel evrensel değeri belirlemişlerdir. Bunlara zarurat-ı diniye denir. Yani olmazsa olmazlar. Bu beş değer şunlardır. bir. Dinin korunması. iki. Canın korunması. üç. Aklın korunması. dört. Neslin korunması. Ve beş. Malın korunması. Dikkat edersen, listenin en başında ne var? Dinin korunması. Yani bir Müslümanın en temel, en öncelikli görevi, kendi imanını ve dinini muhafaza etmektir. Bir ilişki, bu en temel değeri, yani dinini, imanını, Allah ile olan bağını tehdit etmeye başlamışsa, diğer tüm değerler ikinci plana düşebilir. Çünkü iman giderse geriye ne kalır ki? Fıkıhta meşhur bir kaide vardır. Defi mefasit, celbi menafiden evladır. Yani bir zararı ortadan kaldırmak, bir faydayı elde etmekten daha önceliklidir. Eğer bir akrabalık ilişkisini sürdürmenin faydası, imanına gelecek zarardan daha az ise, öncelik o zararı def etmektir. O halde ilk bölümümüzü şöyle özetleyelim. Evet, sıla-i rahim farzdır ve kesilemez. Ancak sıla-i rahim, bir başkasının bizim iman kalemizi yıkmasına, ahlakımızı bozmasına, ruh sağlığımızı tahrip etmesine izin verme ruhsatı değildir. Asıl görevimiz, bu ikisi arasında hikmetle bir denge kurmaktır. Yani, asgari düzeyde insani ve akrabalık bağını korurken, dinimize ve ruhumuza zarar veren zehirli sohbet ve ortamlardan kendimizi geri çekmektir. İşte bu temel üzerine şimdi o üç zehirli konuşma türünün ne olduğunu ve onlara karşı nasıl bir korunma kalkanı geliştireceğimizi tek tek derinlemesine incelemeye başlayabiliriz.
Değerli kardeşim, bu üç maddenin en ağırı, en tehlikelisi ve kırmızı çizgilerin en kalın olanı budur. Bu, şakası olmayan, asla tolere edilemeyecek bir durumdur. Nedir bu konuşma? Allah'ın ayetleriyle, peygamberiyle namaz, oruç, tesettür gibi dinin emir ve sembolleriyle alay etmek, onları küçümsemek, çağ dışı veya gereksiz gibi göstermektir. Bu, bazen çok açık bir şekilde yapılır. Bazen de imalı, kinayeli, sözde şaka adı altında yapılır. Ama sonuç değişmez. Tehlikesi nedir? Bu tür konuşmalar, imanın temeline yerleştirilen bir dinamit gibidir. Kutsala olan saygıyı yok eder. Kalbi Allah'a karşı katılaştırır ve en kötüsü, farkında olmadan insanı imandan çıkarabilecek bir kapı aralar. Allah muhafaza, bu durumu daha net anlamak için birkaç senaryo hayal edelim. Senaryo bir, aile yemeği. Bütün aile toplanmış, keyifli bir akşam yemeği yeniyor. Ezan okunuyor ve sen müsaade isteyip namazını kılmak için yan odaya geçiyorsun. Döndüğünde akrabalarından biri gülerek, "Bizim hacı da geldi. Yine şovunu yaptı, sevapları topladı" diyor ve masadakilerden birkaçı kıkırdıyor. İşte bu, hafife almak, alay etmektir. Senaryo iki, faiz konuşması. İş kurmak isteyen bir gence, amcası, "Oğlum, çek bankadan krediyi, bu devirde faizsiz iş mi yürür, bırakın bu eski kafaları, gerçek dünyaya dönün" diye akıl veriyor. Sen Allah'ın ayetiyle bunun haram olduğunu hatırlattığında ise, "Aman sen de her şeye ayetle hadisle cevap verme" diye seni susturuyor. İşte bu Allah'ın hükmünü küçümsemektir. Senaryo üç, kader tartışması. Bir felaket veya zorluk anında, bir yakının, "Nerede bu Allah, neden yardım etmiyor, bunlar hep masal, güçlü olan kazanır" gibi cümlelerle kadere ve Allah'ın takdirine isyan ediyor. İşte bu, doğrudan Allah'ın adaletini ve kudretini sorgulamak, onunla alay etmektir. Bu örnekler çoğaltılabilir. Ama özü aynıdır. Allah'ın dinine ait olan bir değeri, bir emri, bir ismi alay konusu yapmak. Bu konuda Rabbimizin emri o kadar net, o kadar keskindir ki, üzerinde yorum yapmaya bile yer bırakmaz. Lütfen Nisa suresi yüz kırkıncı ayete dikkatle kulak ver. O, Allah, kitapta size şöyle indirmiştir. Allah'ın ayetlerinin inkar edildiğini yahut onlarla alay edildiğini işittiğiniz zaman, onlar başka bir söze geçmedikçe kendileriyle beraber oturmayın, yoksa siz de onlar gibi olursunuz. Şüphesiz Allah münafıklarla kafirleri cehennemde bir araya getirecektir. Ayet ne kadar açık, değil mi? Oturabilirsin ama dinleme demiyor.
Kalbinle buğz et yeter demiyor. Onlarla tartış, ikna et de demiyor. Emir çok net, onlarla beraber oturmayın. Neden? Çünkü o atmosfer, o zehirli hava senin de kalbini etkiler. O alaycılığa sessiz kalmak, onu zımnen onaylamak anlamına gelir. Ve ayetin sonu tüyler ürpertici. Yoksa siz de onlar gibi olursunuz. Bu kadar, daha da ağırı var. Tevbe Suresi altmış beş ve altmış altıncı ayetler. Peygamberimizle birlikte sefere çıkan münafıklardan bazıları kendi aralarında peygamberimizle ve ashabıyla alay ederler. Durum ortaya çıkınca gelip özür dilerler. Biz sadece şakalaşıyorduk, lafa dalmıştık derler. Allah'ın cevabı şudur. De ki, Allah ile, onun ayetleriyle ve Resulü ile mi alay ediyordunuz? Boşuna özür dilemeyin, çünkü siz iman ettikten sonra tekrar kafir oldunuz. Düşünebiliyor musun kardeşim? Sadece şaka yaptık diyorlar. Ama Allah, bunun şakasının olmadığını, bu eylemin imandan sonra küfre düşmek olduğunu beyan ediyor. İşte bu yüzden, bu birinci madde bizim en hassas kırmızı çizgimizdir. Peki, böyle bir durumla karşılaştık. O anda ne yapacağız? İşte üç adımlık strateji. Adım, net ve nazik uyarı. Olay anında, panik yapmadan, bağırmadan ama net ve kararlı bir ses tonuyla müdahale etmek. Şöyle diyebilirsin. Kusura bakma amca, teyze, arkadaşım ama bu konuştuğumuz konu çok hassas. Allah'ın diniyle namazla ilgili şaka yapılmaz. Lütfen bu konuyu kapatalım, başka bir şey konuşalım. Bu ilk ve en önemli adımdır. Belki o kişi farkında olmadan konuşmuştur. Bu uyarı onu kendine getirir. Adım, ayetin emri, mekanı terk etme. Uyarınıza rağmen alaycı tavır devam ediyorsa tartışmaya girmek anlamsızdır. Çünkü o an ortamda akıl değil, nefis konuşuyordur. İşte burada Nisa yüz kırktaki emir devreye girer. Sakin bir şekilde, ben bu sohbete ortak olamayacağım, bana müsaade diyerek masadan kalkmak, odadan ayrılmak veya ortamı terk etmek. Bu, bir kabalık değil, bir duruş sergilemektir. Bu, benim imanım senin boş laflarından daha değerli demenin fiili yoludur. Adım, manevi bağı koparma, kalbi hicret. Eğer bu alaycı tavır, o akrabanızda bir kerelik bir hata değil, bir karakter haline gelmişse, yani ne zaman bir araya gelseniz bu tür konuşmalara maruz kalıyorsanız, işte o zaman manevi bağları koparma aşamasına geçilir. Bu ne demektir? O kişiyle bu tür ortamların oluşabileceği keyfi buluşmaları, uzun sohbetleri, fikir alışverişlerini kesmek.
İlişkiyi zaruri ve asgari akrabalık düzeyinde tutmak. Yani bir bayramda arayıp bayramın mübarek olsun dersin, kapatırsın. Bir hastalık duyarsan arayıp geçmiş olsun, bir ihtiyacın var mı dersin, vazifeni yaparsın. Ama onunla oturup saatlerce sohbet etmezsin, evine keyfi ziyarete gitmezsin, manevi dünyanı ona açmazsın. Kalbini ve imanını ondan korumak için araya sağlıklı bir mesafe koyarsın. İşte gerçek sıla-i rahim, bu dengeyi kurabilmektir. İkinci zehirli konuşma türüyle devam edelim. Gıybet, iftira ve dedikodu. Yüce Rabbimiz, Hucurat Suresinde bu günahın çirkinliğini öyle bir tasvir eder ki, duyan her vicdan titrer, birbirinizin gıybetini yapmayın. Herhangi biriniz ölü kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? İşte bundan tiksindiniz. Düşün bir an, yerde yatan, kendini savunamayan, ölmüş bir kardeşinin cansız bedeninden bir parça et koparıp yemek. Ne kadar iğrenç değil mi? İşte gıybet tam olarak budur. Ortamda olmayan, kendini savunamayacak durumda olan bir kardeşinin, duyduğunda hoşlanmayacağı bir özelliğini veya hatasını konuşmak, onun manevi etini yemek gibidir. Dedikodu ve iftira ise bunun daha da ağırlaşmış halleridir. Tehlikesi nedir? Gıybet, öncelikle kendi sevaplarımızı yiyip bitiren bir ateştir. Kalbi karartır, Allah'tan uzaklaştırır. İnsanlar arasındaki güveni ve sevgiyi yok eder. Sürekli gıybet yapılan bir ortam, manevi olarak kirli, havasız bir oda gibidir. Orada oturdukça sizin de üzerinize o kir siner. Gıybet meclisleri o kadar hayatımızın içine girmiş ki bazen farkına bile varmayız. Senaryo bir telefon görüşmesi. Uzun zamandır görmediğin bir akrabanı ararsın, hal hatır sorarsın. İlk beş dakikadan sonra konu döner dolaşır, ortak bir tanıdığa gelir. Duydun mu falancanın kızı ne yapmış, gelinleri de pek bir suratsızmış, kocası da zaten işi gücü bıraktı diyorlar. Telefon bir gıybet seansına dönüşür. Senaryo iki. Altın günü aile toplantısı. Birkaç kişi bir araya geldiğinde sanki başka konuşacak konu yokmuş gibi hemen orada olmayan bir akrabanın, bir komşunun hayatı masaya yatırılır. Mali durumu, çocuklarının tercihleri, evliliğindeki sorunlar, her şey en ince detayına kadar çekiştirilir. Senaryo üç. Sinsi iftira. Bazen gıybet iftiraya dönüşür. Benim gözüm tutmadı, kesin bir işler karıştırıyor veya öyle göründüğüne bakma, aslında şöyle biridir gibi zan ve tahminlere dayalı konuşmalarla bir insanın onuru ve şerefiyle oynanır. Bu ortamlarda sürekli bulunan bir insan, zamanla bu durumu normalleştirmeye başlar. Kalbi, başkalarının kusurlarıyla meşgul olmaktan kendi kusurlarını göremez hale gelir.
Hucurat suresindeki o meşhur ayet, sadece gıybeti yasaklamakla kalmaz, ona giden yolları da kapatır. Ey iman edenler! Zannın birçoğundan sakının. Çünkü zannın bir kısmı günahtır. Birbirinizin kusurlarını ve mahremiyetini araştırmayın. Yani dinimiz sadece konuşma demiyor, kötü düşünme ve merak edip araştırma da diyor. Peygamber Efendimiz ise insanları arkadan çekiştiren, laf taşıyan kimseler için laf taşıyan cennete giremez buyurarak konunun ciddiyetini ortaya koyuyor. Peki, kendimizi bir gıybet meclisinin ortasında bulduk. Ne yapacağız? Adım. Nazikçe konuyu değiştirme. En etkili ve en kolay yöntem budur. Gıybet başladığı anda araya girip alakasız ama pozitif bir soru sormak. Aa teyze, aklıma gelmişken senin o güzel böreğin tarifini alacaktım. Nasıl yapıyordun? Veya çocuklar nasıl, okulda durumlar ne alemde gibi. Bu, sohbetin yönünü kimseyi kırmadan değiştirebilir. Adım, kardeşini savunma. Eğer konu değiştirme işe yaramıyorsa, bir sonraki adım gıybeti yapılan kişiyi savunmaktır. Onun arkasından böyle konuşmamız doğru değil. Belki bizim bilmediğimiz bir mazereti vardır. Hem hepimizin kusurları var, Allah bizimkileri affetsin gibi bir cümle ortamdaki vicdan sahibi kişileri etkileyebilir. Bu, ben bu oyunda yokum demenin bir başka yoludur. Adım, mesafe koyma ve gıybet ortaklığını bitirme. Eğer bir akrabanız, sizinle her bir araya geldiğinde veya her telefon açtığında istisnasız olarak gündemi gıybete getiriyorsa, bu bir alışkanlık haline gelmiş demektir. O kişi sizi bir gıybet ortağı olarak görüyordur. İşte burada o kişiyle ilişkiyi değil, o gıybet ortaklığını bitirmeniz gerekir. Nasıl mı? O kişinin telefonlarını her zaman açmayarak, buluşma tekliflerini işim var diyerek nazikçe erteleyerek, görüştüğünüzde sohbeti kısa tutarak, gerekirse en zor ama en dürüst olanı yaparak. Canım teyzem, amcam, seni çok seviyorum ama ne zaman konuşsak sürekli başkalarını çekiştiriyoruz ve ben bu durumdan sonra kalbimin karardığını hissediyorum. Gel, bundan sonra daha hayırlı, daha güzel şeyler konuşalım. Bu cümle bir ilişkiyi kurtarabilir. O kişiye haddini bildirmek değil, onu da bu günahtan kurtarmak için bir iyilik olabilir. Unutma kardeşim, gıybet masasına oturan, sadece dinleyen bile olsa o günaha ortak olur. Bu yüzden bu meclislerden kalbimizi ve kulaklarımızı korumak zorundayız. Geldik üçüncü zehirli konuşma türüne, sürekli karamsarlık, şikayet, nankörlük ve Allah'tan ümit kestirme. Hazreti Yakup'un dilinden Kur'an bize seslenir. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Çünkü kafirler topluluğundan başkası Allah'ın rahmetinden ümit kesmez. Bu ayet ne kadar ağır değil mi?
Allah'ın rahmetinden ümidi kesmeyi küfürle ilişkilendiriyor. Çünkü Allah'a iman etmek, sadece O'nun varlığına değil, aynı zamanda O'nun sonsuz rahmetine, merhametine, adaletine ve kudretine de iman etmektir. Sürekli hiçbir şey düzelmeyecek, boşuna dua ediyoruz, Allah bizi unuttu, bu ülke yaşanmaz gibi cümleler kuran bir insanın yaydığı enerji, manevi bir radyasyon gibidir. Sizin de umudunuzu kırar, şükrünüzü unutturur, sizi Allah'ın rahmetini sorgulamaya iter. Bu, şeytanın en sevdiği fısıltılardan biridir. Senaryo bir. Şikayet makinesi. Bir akrabanız var, ne zaman konuşsanız, sanki dünyadaki bütün dertler onu bulmuş gibi anlatır. Sağlığı yerindedir, evi barkı vardır, çocukları iyidir ama o, komşunun yeni arabasından, alamadığı bir eşyadan, havanın kötülüğünden, her şeyden şikayet eder. Sahip olduğu yüzlerce nimete kör, sahip olamadığı tek bir şeye isyan halindedir. Senaryo iki. Umut kırıcı. Bir hayalinizi, bir projenizi anlattığınızda, sizi desteklemek yerine hemen olumsuzlukları saymaya başlar. Aman boş ver, sen mi başaracaksın? Bu devirde zor o işler, hiç bulaşma. Denedik de ne oldu? Sizin hevesinizi ve umudunuzu daha yolun başında kırar. Bu insanlar, enerji vampiri olarak da tabir edilir. Onlarla geçirdiğiniz yarım saat, sanki üzerinizden tır geçmiş gibi sizi yorgun ve bitkin bırakır. Bu tür bir manevi zehirlenmeye karşı ne yapabiliriz? Adım, panzehir, şükrü hatırlatma. Karşınızdaki kişi ne zaman bir şikayette bulunsa, siz bilinçli olarak bir şükür cümlesiyle cevap verin. O, ekonomi çok kötü dediğinde, siz, evet zorluklar var ama, elhamdülillah, soframıza bir ekmek koyabiliyoruz, bu bile büyük nimet deyin. Bu hem ona bir hatırlatmadır hem de kendi kalbinizi koruma kalkanıdır. Adım, umut aşılamak. Dua etsek ne olacak ki? Gibi bir ümitsizlik cümlesi duyduğunuzda, olur mu öyle şey, Allah duaları işitendir. Biz samimiyetle isteyelim, O en hayırlısını bilir ve verir. Her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Diyerek Allah'ın rahmetini ve vaadini hatırlatın. Adım, enerjini ve zamanını sınırlama. Eğer bu karamsarlık ve şikayet hali, o kişinin karakteri haline gelmişse ve sizin tüm iyi niyetli çabalarınıza rağmen değişmiyorsa, yapmanız gereken en sağlıklı şey, o kişiyle geçirdiğiniz zamanı sınırlamaktır. Bu ona düşman olmak demek değildir. Bu, kendi ruh sağlığınızı, umudunuzu ve Allah ile olan pozitif bağınızı korumak için aldığınız bir tedbirdir. Çünkü umut, bir müminin en değerli yakıtıdır. O yakıtı size kaybettiren insanlardan, imanınızı korumak adına bir adım geride durmak zorundasınız. Evet değerli kardeşim, Yaklaşık iki saattir, zor ama bir o kadar da hayati bir konuyu, akrabalık ilişkilerindeki üç zehirli konuşma türünü ve bunlara karşı nasıl manevi bir duruş sergilememiz gerektiğini konuştuk. Özetle dedik ki, birincisi ve en ağırı, Allah'ın diniyle, ayetleriyle, sembolleriyle alay edenle, o ortamda oturmayarak ve bu tavır sürekli ise, manevi mesafeyi koruyarak bağımızı imanımız lehine düzenleriz. İkincisi, sürekli gıybet, dedikodu ve iftira üretenle, önce konuyu değiştirerek, sonra kardeşimizi savunarak, bu da olmuyorsa o gıybet ortaklığını bitirerek kalbimizi koruruz. Üçüncüsü, sürekli şikayet edip Allah'ın rahmetinden ümit kestirenle, şükrü ve umudu hatırlatarak, bu da fayda etmiyorsa, kendi manevi enerjimizi korumak için onlarla geçirdiğimiz zamanı sınırlayarak ruh sağlığımızı muhafaza ederiz. Ana mesajımız şudur: sınır çizmek, sevmekten vazgeçmek değildir. Sınır çizmek, hem kendini, hem de o ilişkiyi daha büyük bir zarardan, belki de ebedi bir hüsrandan korumaktır. Bu, bir nefret eylemi değil, bir hikmet ve feraset eylemidir. Şimdi hep birlikte, içtenlikle bir dua edelim, Ya Rabbi. Bizleri, dilinden ve elinden diğer Müslümanların emin olduğu kullarından eyle. Dillerimizi gıybetten, iftiradan, yalandan ve senin dininle alay etmekten muhafaza eyle. Kalplerimizi karamsarlıktan, nankörlükten ve rahmetinden ümit kesmekten koru. Bize, sıla-i rahim vazifemizi senin rızana en uygun şekilde, hikmetle ve sevgiyle yerine getirebilme feraseti ver. Bizi ve sevdiklerimizi bu tür zehirli konuşmaların şerrinden koru. Amin ya Muin değerli kardeşim. Bu uzun ve derin sohbet için sabrına ve ayırdığın zamana teşekkür ederim. Şimdi söz sende. Bu üç maddeden en çok hangisiyle karşılaşıyorsun? Bu zor durumlarda sizin uyguladığınız, bizim burada belki de değinmediğimiz hikmetli yöntemler neler? Lütfen yorumlarda tecrübelerinizi paylaşın ki birbirimizin yolculuğuna ışık tutalım. Unutmayın, bu yolda yalnız değilsiniz. Eğer bu uzun ve derinlemesine sohbet, kalbindeki bir soruyu aydınlattıysa ve sana bir yol haritası sunduysa, videoyu beğenerek daha fazla kardeşimizin bu hassas dengeyi kurmasına vesile olabilirsin. Benzer derinlikli konulara devam etmemizi isterseniz, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun, diliniz zikirle, kalbiniz şükürle, hayatınız hikmetle dolsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.